Market ikinci şubesini İstasyon Caddesi'nde açtı. Marketin açılışına Belediye Başkan Yardımcısı Mahmut Varol, MHP, CHP ve HDP milletvekili adayları katıldı. Marketin açılış kurdelesini kesen CHP 1. sıra milletvekili adayı Feyzi Septioğlu, marketin hayırlı uğurlu olmasını temenni etti.
İkinci şubesinin açılışını yapıyoruz. Ekonominin sıkıntılı olduğu bu süreçte böyle bir riskin altına giren bu iş arkadaşlarımızı bu teşebbüsünden ötürü Elazığ'a bir kazanımdır. Kendilerini bu hususta kutluyor. İşlerinde başarılar diliyorum. Allah halal, hayırlı ticaretler nasip etsin diyor. Açılışını yapıyoruz. Allah mahcup ettirmez.
Belediye Başkan Yardımcısı Mahmut Varol, marketi açma girişiminde bulunanları tebrik ederek Elazığ'da bir kişiye dahi iş bulmanın önemli olduğuna dikkat çekti.
Öncelikle bu marketi açma girişiminde bulunan arkadaşları tebrik ediyoruz. Ayrıca Elazığ'da istihdam yaratan herkesi tebrik ediyor ve teşekkür ediyoruz. Bir kişiye bile iş bulmak Elazığ'ın işsizlik sorununa en azından çare bulma noktasında bir katkıdır. Bu anlamda hemşerilerimizi kutluyorum, tebrik ediyorum. Ayrıca çok da güzel Elazığlı hemşerilerimize yakışır bir market olmuş. İnşallah fiyatları da çok yükseltmezler. Hemşerilerimizin de buraya gelmesini cezbedecek kampanyalarla satışlarında da karlılık elde ederler.
İş adamı Nuri Öz bu tür yatırımlara destek verdiklerini söyledi.
İkinci, üçüncü, dördüncü şube gibi bir kaynak kendine yaratacağı için, inandığımız için bu tür yatırımlara her zaman destek vermeyi, bundan sonra da buna benzer açılacak her türlü yatırıma olarak biz yanında bulunmaktayız. Yanında olacağız. Bize düşecek her konuda da destek olmaya gayret edeceğiz.